Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, evime hoş geldiniz canlarım. Sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinde olsun can dostlarım. Hayırlı günlerimiz olsun inşallah. Güzel Allah'ım, Allah'ım bugünümüze sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, hastalıksız, depremsiz, afetsiz, yangınsız geçirmeyi nasip eylesin güzel Allah'ım. Aldığımız nefese, verdiğimiz nefese sonsuz şükürler olsun, sonsuz hamdü senalar olsun güzel Allah'ım. Bugüne de bizi sağlıklı, sağlıklı, huzurlu uyandırdı güzel Allah'ım. Binlerce sonsuz hamdü senalar olsun canlarım. Buyurun gelin kahvaltı yapalım. Arkadaşlar dünkü böreği yedim, daha da var çok. Bakın arkadaşlar. Havuç, patates, kabak, pırasa, iki domates rendelendim. Unuttum arkadaşlar. Tarifini verdim de. Evet. Dedim ya 3 havuç, 2 patates, bir de kabak rendeledim, bir de pırasa. 4 kaşık un, 3 kaşık mısır unu. Arkadaşlar kusura bakmayın, ben yumurtayı unutmuşum. 2 de yumurta, bir de kabartma tozu attım canlarım benim. Evet, bunun hamuru biraz fazla cıvık olmayacak. Evet canlarım. İşte dişler yapana kadar idare edeceğiz canlarım. Yoğurdumuz var burada, olmazsa olmaz. Bir reçelimiz var. Evet arkadaş, vişne reçeli. Kendim yaptım. Arkadaşlar elimden geldiği kadar hiçbir meyvemi ziyan etmem. Hemen marmelat yaparım, reçel yaparım. Elimden geldiği kadar uğraşırım. Yazın geldim bayağı bir yapıyorum. Evet, peynirimiz var, çolukumuz var. Olmazsa olmaz. Olmazsa olmaz çayımız var. Bismillahirrahmanirrahim. Çay da köpüklenir.